Hayat devam ediyor be abi. Hani ben de annemin dualarıyla beraber tekrar o bana şey demişti. Bak sözünü şimdi aklıma geldi. Dedi ki öyle bir çalış ki beni böyle hatırlamaya zamanın kalmasın ama böyle bir insanda tabii bir şey oluyor. Yani
Birand Bey nasılsınız?
İyi vallahi, sizi sormalı.
Günlük dizi başladı. Reytingler de iyi gidiyor galiba.
Vallahi güzel gidiyor ya. Biz de şaşırdık böyle. Çok da tatlı gidiyor.
Haftanın 7 günü sette olmak nasıl bir duygu?
Bir şey söyleyeceğim. 6 günü setteyim. 12 saat çalışıyorum.
6 günü.
Ondan sonra bugün de setten geldim. Güzel de şimdi bir etkinlik var. Hem Galatasaray'ımızın etkinliği.
Yorulmuyor musunuz?
Ya yoruluyorum da çalışmak da güzel biliyorsun. Yani böyle 4-5 ay önce anneyi kaybettim. Benim birazcık kafayı da biraz dağıtmam lazımdı.
Evet, biraz da onu soracaktım.
Şimdi
Yani o süreçten çıkıp böyle günlük dizi atmosferine ve temposuna girmek biraz zor olmadı mı sizin için?
Bu arada yani adı günlük. Yani o kadar böyle aslında kurulan kadro falan o kadar iyiydi ki orada herhangi bir şekilde gayet de iddialı gittik aslında baktığın noktada. Dediğim gibi birazcık kafamı dağıttı. Çok da güzel geride döndüm. Güzel de bir comeback oldu benim için. Her şey güzel gidiyor.
Zor olmadı mı işte az önce söylediğim gibi sizin için o tempoya geri dönmek, diziler temposuna, dizi setlerine dönmek.
Hı hı.
Öyle bir acı yaşadıktan sonra
Oldu ya. Oldu. Oldu da yani hayat devam ediyor be abi. Hani ben de annemin dualarıyla beraber tekrar o bana şey demişti. Bak sözünü şimdi aklıma geldi. Dedi ki öyle bir çalış ki beni böyle hatırlamaya zamanın kalmasın ama böyle bir insanda tabii bir şey oluyor. Yani her gün böyle 40 tane mum var. Biri sönüyor ama bir tanesi sönmüyor. Öyle keşke ilk bölümü de izleseydi vesaire vesaire ama daha güzel şeyler konuşalım ya şimdi. <laughs>
yazın ne yaptınız? Tatile gidebildiniz mi?
Vallahi edemedim işte. Bir Yunanistan'a gittim. Yunanistan'dan sonra çat diye hemen diziye şeye geçtim.
Abi fiyatlar çok eleştiriliyor.
Sete.
Yunanistan'da fiyatlar nasıldı? Türkiye'deki fiyatlar çok eleştiriliyor. Sen bakmışsındır oralara. <laughs> Nasıldı fiyatlar?
<laughs> Bu arada aşağı kalır bir yanı olmadı ki aslında. He, bu arada evet daha da ucuz. Mesela bak bunları çok tehlikeli şeyler soruyorsun bana. Ama dediğim gibi bence yani bu fahiş fiyatların haricinde de gayet de ucuz ama dediğim gibi yerli turizmin de gelişmesi lazım falan. Orada bir sürü şeyler var, denklemler var. Ama biraz da böyle herkesin özellikle arttırılan fiyatlarda da belki herkese de ders olacağı bir nokta olacaktır.
Bir de sokak hayvanları yasası geçti meclisten biliyorsun abi.
Hı hı.
O konuyu takip edebildin mi bilmiyorum ama yani kimileri soykırım yasası dedi, kimileri çok oh iyi olmuş moduna girdi. Sen ne düşünüyorsun o yasa hakkında?
Ya bu çok böyle tartışılır bir şey. Yani bir yandan canı yanan başka hani ailelerde oluyor, köpek saldırıları da vesaire. Bunun bir yolu da bulunmalı aslında. Yani benim şeyim sonuçta bakılmalı. Sonuçta onlar da bir canlı. Yani ne diyor Allah da onlar benim sessiz, dilsiz kullarımdır diyor. O bakış açısıyla beraber bütünleyici, herkesi kucaklayıcı bir noktayı yapmamız gerektiğini düşünüyorum. İnşallah buna böyle soykırım olmadan ya da köpekler böyle işkence edilmeden daha bilgili, daha bu köpeklerin de ya da kedilerin ya da diğer hayvanların bizimle beraber yaşayabileceği bir noktaya getirebilirsek ne mutlu bize, o kadar da çok sevinirim ona.
Duygu dünyada işler nasıl?
Ne?
Kalbin dolu mu? Kalbin boş mu? Onu da soralım.
Dolu dolu ya, kız arkadaşım var.
<laughs> Aşk kaç beden giyer?
<laughs> Bak gittikçe böyle. <laughs> Turgut Bey de geldi. Hemen alayım mı Turgut Bey'i de?
Turgut Bey çok sıkıştık, buyurun.
<laughs>
Var mı cevabın bu soruya?
Yani hoş kaç beden giydiği kadar giyer ya. Yani şimdi ne diyeyim ben sana şimdi Allah aşkına.
Aşkın gözü kör mü?
<laughs> Bak bir şey söyleyeceğim. Devam edeceğiz mi? Bak geç kalıyorum. Hadi kolay gelsin.
<laughs> Tamam abi, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eyvallah, sağ ol.
Teşekkür ederim.